Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Loli ve Defne ile gezmeye çıktık. Bugün Bafa Gölü'ndeyiz. Bafa Gölü Muğla'da bir göl. Defne, bak bunlar bungalov evleri. Doğal ahşap malzemelerden yapılıyor. Çok güzel, öyle değil mi? Bak, o verandasında masası da var ve sandalyeleri. Bak bak bak. Vay, ne kadar da büyük bir ağaç. Evet Loli'cim, bunlar okaliptüs ağaçları. Bak Defne, okaliptüs yaprağı. Vaf vaf vaf. Vay, ne kadar da büyük. Tıpkı bir deniz gibi. Loli'cim, evet çok büyük. Burası Ege'nin en büyük gölü. Bak, kazlar ve ördekler var. Bak Defne, kazları gördün mü? Bak, gölün içindeler. <laughs> Aa, bak kim geliyor.
Merhaba. Kızlar. Hadi onları besleyelim. Size ekmek getirdim.
Teşekkür ederiz Mesut. Mesut Defne'nin babası.
Merhaba.
Hadi bakalım. Hadi göldeki hayvanları besleyelim. <laughs>
Kızım. Gel bakalım. Hadi bunları besleyelim. Gel sen. Kızım, bunu da atmak ister misin? Atalım mı? Atalım o zaman, gel.
Defne.
Kızım, kim geldi?
Çok güzel değil mi burası?
Anne mi geldi?
Burası çok güzel. Defne ördekleri ve kazları besledi. Hadi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.